Anladın mı? Ha. Ondan sonra ha onu demiş, erkeği başka bir şey vermiş, dedem demiş ki rahmetli abi oğlum bu değil demiş. Senin davarın içinde en kabadayı erkek vardı.
Ha.
Oydu, sen onu sattın demiş. Niye öyle yaptın? Vermiş ama hiçbir tane davar satamamış. Gerisi geri gitmiş.
Ya. <laughs> Geride de Geride de bir onu da anladı ben. Gerideki şeyi şimdi az önce anladı verdiniz diye. Yani sen ölürsen e, ben seni yıkarım, sen ben ölürsem sen beni yıka diye birbirlerine şey yapmışlardı.
Aha. Ha işte, ha. İşte onu anlattım ya sana.
Anladı ben bakalım bunu.
Ha, o işte oğlu telefon direkler kapandı dediler. O kadar kar yağmış biliyor musun?
Hmm. Hmm.
Harun. Ondan sonra diye demiş ki oğlu, ya nerede gelir bu adam? Gelemez demiş. Alemi kaldırmışlar, yıkamışlar tam giderken adamı dedem geliyor. La oğlum demiş. Çok acele ettin ya, ne yaptın? Herif dedikçe diyor, o cinlerde hoca o, beni gördü mü her zaman diyor.
Ha.
Her zaman aklıma geldikçe ağlarım demiş dedenin hani şeysini yapamadığı için.
Ha. <clears throat> Geride de olmuş değil mi? Geride de.
Ha, ha, yere dede.
Ha. Oradan da merak. Ha.
Ya işte oradan yüz otuz beş yaşında öldüğünü, yüz otuz beş yaşındayım demiş o zaman
Ha.
dedem. Ama şimdi e, şey tutmuyor. Şey, seninki daha yakın.
bin dokuz yüz otuz üçte ölmüş diye gözüküyor burada.
Ha ha ha, seninki daha yakın.
Ha.
Ee, şey Gürel var ya, şu Gürel aramış seksen sekiz yaşında. Ben seksen dokuz yaşındayım. Yüz küsür sene imametliği var dedemin. yirmi sekiz yaşında desturu aldım demiş. Anladın mı? Ha. Ne şeyler var.
Peki siz dedenizi ne kadar tanıyorsunuz? Dedenizi...
Ben de, ben iki yaşımdaydım.
Ha.
Öl.
Ben yirmi altılıyım. Benim de seksen dokuz oldu bu sene. on beş. Çok şükür.
Peki onun cenazede e, cenazede yukarı çıkarken bir yağmurlu hava çok kötüymüştü herhalde. Onunla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Camide
Filibeli hocamın yukarıya çıkarılması.
hava kötü değil. O hikayeyi benim duyduğum kadara şu, o zaman şimdiki gibi yol mu vardı?
Heh. Evet.
Patika yollar vardı. Rahmetli babam on kişi bulmuş. Hani buraya millet çıkaramaz diye. Anladım. Üç, üç kişi demiş cenazemi, mezarımı kazsın. Anladın mı? Ha. Bir şey derken şeye gidiyorum. Hangi hafız dediler bilmem. Namazımı demiş falanca kıldırsın. Ha. Baştan söyleyeyim ben bu.
Baştan söyle.
Ha. Hadi hastalanınca anladın mı? Demiş ki büyük caminin orada oğlum demiş benim acil vaktim yaklaştı. Anladın mı? Ben ölürsem demiş caminin orada türbeler varmıştı. Beni şuraya şey demeyin demiş. Defnediverin demiş.
He.
Ondan sonra bir hafta geçmiş, oğlum ben vazgeçtim demiş. Neye? Ha demiş. Böyle böyle demiş. Buraya demiş türbeler kalkacak. Bütün mezarlıklara ev, binalar yapmaya başlayacaklar. Anladın mı? Ha. Buraya demiş benim yerim değil. Beni demiş şehrimana. Zaten o şeyi e, bulandı dedem.
Ş- Şehriman bulan.
Kara Aslan'ı bulandı dedem.
Evet.
Ha.
Evet, evet, he.
Anladın mı? Ondan sonra beni oraya götürüyor. Ya hocam demişler ya oraya neyle gidilir? Öyleyse demiş falanca namazımı kılsın. Namazımı kıldıktan sonra bir saat demiş tabutu ellemeyin. Bir saat sonra ben giderim demiş. Ondan sonra tabii babam vefat edince şey, şey dedem vefat edince babam diyor ki ya millete yük olur zaten şey on kişi bulmuş götürmek için.
He. Dede. He.
Böyle böyle demiş ya şey ama. Ondan sonra halk demiş ki yahu biz ne yaptık? Hocamızı anladın mı?
Ha. Biz götürürüz diye zaten tabutu tutan kendisi gidiyormuş, anladın mı? Ondan sonra bir hikaye daha var. Bunu şu bilen var, bilmeyen var. Aşağı mahalle beş kavak tabut buradan gitti diyor. Musalla tabut buradan gitti diyor. Her mahalle buradan gitti diyor. Ha. Ha. Ondan sonra gitti şey ettiler, mendillerinden şey ettiler.
Hmm.
Öyle oldu. Benim bildiğim tarih bu.